Hepinize kocaman ve sevgi dolu merhabalar. Nisaca YouTube kanalıma her biriniz hoş geldiniz. Bakın ben ne aldım. Bir muhabbet kuşu, kuşlandık. Adını Çimen koydum. Çimen, Çimen. Fıstığım, Çimen. <laughs> Arkadaşımla beraber yeşil ceketli tamamen tesadüf bir şekilde bu yeşil kuşumuzu aldık. Adına da Çimen koyduk. Her tarafı yeşil. Hadi bana şans getir, güzel haberler getir, tamam mı? Şöyle kınadan koluma bir geçici dövme yaptırdım. Almanca öğretmeni olmam nedeniyle Wunder sind mit mir yazdırdım. Yani mucizeler benimle. Eğer bakalım nasıl duruyor diye bir baktım. Güzel durursa kalıcısını yaptırmayı düşünüyorum. Bu arada bunun kurumasını beklerken şu an montumu giyemiyorum. Kuşumla beraber nereye geldik teyzesi? <laughs>
Motto.
Evet, bir kahve içelim dedik ama. Çimen. Çimen. Kızım. Kızım. Alışırsın alışır. Sanki bir şey mi yiyor Sevil ağzında bu? Kameram da net çekmiyor.
Acıktı o.
Acıktın. Acıktın ama az daha sabret, tamam mı? Dilini mi ısırıyor, bir şey yapıyor bak.
Bir de şey şu an alışacak ya.
Alışıyor. Çıt çıt bir ses geliyor, duyuyor musun?
Şeyden.
Dişini mi gıcıdın? Kızım ne yapıyor? Soğuğa dayanamıyor da yeni aldık zaten, eve götürüyoruz.
Üstünü kapatmaya bir şeyiniz yok mu?
Gidiyoruz şimdi eve.
Çok üşüyor bunlar. Yavru değil mi?
Hı hı, yavru. Gece kapatsak mı ki üstünü? Üşür mü?
Evde üşümez.
Üşüyor. Üşüyor, üstünü kapatmayacağız kışın.
Geceleyin. Ha, kışın kapatırım canım. Hadi iyi akşamlar ablası.
Bebek. Bebek.
Salıncağına bir... <laughs>
Benim de var iki tane de.
Ha, iyi akşamlar. Bebişimizle beraber gidiyoruz. <laughs> Sevil çok güzel görünüyor şu an. Kuşu aldım, eve geldim. Arkadaşlar bu <laughs> kuş çok değişik. Şimdi bu önü, yani önü dönük aslında. Şöyle bir vaziyet aldı. Bu normal mi? İlk gün diye mi böyle yapıyorsun Çimen? Alışırsın bebeğim. Alışırsın bebeğim. Ama sen öyle nasıl duruyorsun ya? Üşüdün mü acaba? Bu ne hareketi? Benim kuş dilini öğrenmem lazım kesinlikle. Yani bu hayvan nasıl böyle duruyor şimdi ben anlamadım.
<laughs> Hadi bize yeni bir macera çıktı. Hadi bakalım. Bakın şöyle şuraya yerleştirdim. Çünkü diyorlar ki internette kuşları oturduğunuz yere yakın koyun. Ben zaten hep şu köşede oturuyorum genellikle. O yüzden de böyle yanı başıma koydum da. Bu kuş böyle mi uyuyordu sen ya? Sen böyle mi uyuyordun kızım? Çimen. Dişi kuş arkadaşlar. Azıcık kaprisli mi yoksa alışmaya mı çalışıyor? Şu anda ilk defa da böyle bir uyuma pozisyonu görüyorum yani. Bildiğin kafasını geri çevirdi, kanatlarının arasına soktu. Uyuyor. Neyse, ilk bir hafta 10 gün, hatta 2 hafta kafesten çıkarılmaması gerektiğini söyledi aldığımız yer. Aynı zamanda bu bilgiyi internetten doğruladık. Hemen şöyle yemini koydum. Suyunu koydum, kemik aldık. Şöyle bir salıncak aldım ona. Yolda gelirken de bayağı sallandı. Şöyle 2 tane de basma şeyi var işte. Köşe başımıza yerleşti Çimen Hanım. Hemencik gönlümüze taht kurdu Çimen Hanım. Ama bunun çok uykusu var. Bu arada 40 günlük kuş. Muhabbet kuşu. Aslında o kadar güzel. Aklıma sonradan çekmek geldi. Şeyde işte evcil hayvan satan yerde o kadar güzel böyle bulut mavisiyle gökyüzü rengi bir kuş vardı ki. Ama çift olarak satıyorlarmış. Bir erkek bir dişiymiş. Ayrı satamıyoruz dedi. Aslında onu alacaktım. Sonra kafese baktım. En çok en tatlısı buydu. En dikkat çeken buydu. Dişiymiş. Bakalım bizi Çimen Hanım'la ne maceralar bekliyor. Çimoş. Çimoş. Çimen. Kızım. <laughs> Evet, 7 Ekim 2023. Evine hoş geldin Çimen. Senin adın Çimen. Senin adın Çimen. <laughs> Kulağına ismini okuyorum. Senin adın Çimen. Ay canım benim ya. Nasıl güzel uyuyor. Arkadaşlar şu anda Çimen uyuyor. Bakar mısınız? Salıncağına yaslanmış. Allah'ım yiyeceğim. Çok tatlı. Ben daha niye daha önce almamışım ya. Güzelce yemini doldurdum. Suyunu koydum. Şöyle evin baş köşesine yerleştirdim dediğim gibi. Şundaki tatlılığa bakın şimdi bakın. Nasıl destek almış. Allah'ım yiyeceğim.
Döndü arkasını uyuyor. Bebek daha çünkü bebek. 40 günlük yahu ablaları abileri. Maşallah deyin çimenime. Fıstığım benim. Güzel kızım benim. Hoş geldin evine bir tane. Allah aşkına tipe bakın ne olur. Ya ben bunu yerim, yerim ama yerim. Yaslanmış oraya. Uy. Uy, mışıl mışıl uyuyor. Ben de yatıyorum artık, saat 11'e geliyor. Bayıldım, bayıldım. Daha önce niye almamışım ben muhabbet kuşu ya? Ablamların balkonuna kondu bir ay önce. Daha hiç görmedim yakından. <clears throat> Ama dün akşam görüntülü konuştuk. Allah'ım o kadar hoşuma gitti ki. Biraz da sanırım onlar etkili oldu ama onların balkonuna konmuştu. Beyaz, gri gibi. Ama bu da çok tatlı değil mi? Ablaları, abileri. <laughs> Şuna bakın nasıl yaslanmış ya. Yiyeceğim ya. Ben sana yatak alayım dur. Görmüştüm Trendyol'da. Hadi iyi geceler bakalım. Bugün yeni evinde ilk gecem. Çimen Hanım. Yarın sabah görüşürüz. İyi uykular. Arkadaşlar yine de insan kendi cinsinden bir insan olacak ya. Ya pardon. <laughs> Kendi cinsinden bir varlık olacak. İnternette araştırırken çok az ötüyordu. Bugün ikinci günümüz Çimen Hanım'la beraber. Ama Çimen Hanımcığım şu anda beni dinliyor ama hiç ötmüyor normalde. Bakın şimdi kuş alan falan olursa çok güzel bir taktik bulduk. Araştırdım. İnternette diyor ki YouTube'da eğer diyor muhabbet kuşunuza bu sesi dinletirseniz çok ötmeye başlıyor diyor. Bakın şimdi ne olacak. Hadi bakalım oynat bakalım. Ötmeyen kuşa bakın. Ne oldu Çimen? Hanimiş nerede kardeş? Bülbül gibi şakıdı vallahi. Bu benim aşkım güzel kızım. Bak nasıl bakıyor, nasıl bakıyor. Lokum gözlüm benim nasıl bakıyor. Bak bak bak. Seni yerim kız. Zilli. Zilli.
Ay kıyamam ya. Kuşumu kandırıyor gibi hissediyorum ama ne yapayım? İnternettekileri uyguluyorum. Aslında iki tane alacaktım ama adam dedi ki iki tane alınca yan yana olunca konuşmuyorlar dedi. Böyle konuşmasını istiyorsak tek almalıymışız arkadaşlar, haberiniz olsun. Eğer kuş alacak varsa. Ben almadığıma çok pişman oldum. Keşke dedim daha önceden alsaymışım. Çünkü çok tatlılar. Şöyle kafesini de güzelce temizledim. Yemini suyunu koydum. Ona kendi ellerimle hafta içerisinde bir tane şey var. Kuş yastığı diye bir şey var. Ondan dikeceğim Allah izin verirse. Şuraya asacağım. Onunla da böyle soğuk havalarda girip yatıyorlar bildiğiniz. Şöyle üçgen çadır gibi. Tabii onu ben nasıl dikerim? Çok da güzel dikerim. Çok da güzelleştiririm biliyorsunuz. Sana çok güzel ev yapacağım Çimen. Anneciğim. Anneciğim. <laughs> Seni kurban olurum seni yaratana. Bak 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 bak. Bakın karşıdaki öttükçe o da ötüyor bak. Bakın şimdi durduracağım. O da susuyor bu sefer. Bak şimdi. Durduruyorum ya ses kesiliyor. Ne oldu kızım? Ne oldu? Niye sustun sen bir tane? Açıyorum. Oynatıyorum. <laughs> Ya seni var ya. Seni yerim kız. Seni yerim seni ya. Sen yine de kendi cinsinden birini mi istiyorsun? Çok haklısın kızım. Çimen Hanım. Çimoş. Evet aşkım. Anneciğim. Anneciğim. Çimen. Güzel kızım. Oh. Ne üçkağıtçısın. Hemen ötmeye başladım. Bunu kapatır kapatılmaz sesi kesiliyor. Bak bak bak. O artırınca o da artırıyor sesini. Evet kızım çok haklısın. Evet kesinlikle. Neyse kapatayım, saat gece 11.30, komşular <laughs> rahatsız olma. İkinci günümüzdü Çimen Hanım'la. Bunu en son toplamda vloglayacağım. Haftaya yükleyeceğim arkadaşlar. Lütfen maşallah demeyi unutmayın. Nazar değmesin kuşuma. Hadi iyi geceler aşkım. Ben de yatayım artık değil mi? Şimdi senin üstünü de örteceğim gece üşüme diye. Üstünü de örtüyorum arkadaşlar. Gece üşüyormuş çünkü daha 40 günlük bir yavru olduğu için. Ay başka bir video açtım. Bak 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 bak. Bak hele bak. Bak hallere bak, hallere hallere. Ne oldu kızım, ne oldu? Sen ne duydun, ne duydun? He? Uy kızım uy. Anneciğim. Benim güzel kızım. Benim güzel kızım. Çimen. Çimen.
Ama yapma böyle bak, üzülüyorum ben anneciğim. Üzülüyorum ben kızım. Ay yemin ediyorum depar atıyor şeyin içinde. Zilli seni zilli. Sana zilliyi de öğreteceğim. <laughs> Az önce uyukluyordun ya zilli, ne oldu? Ben evi süpürürken uyuyordu vallahi. <laughs> Çimen. Neredeler annem? Neredeler kızım? He? Ne güzel sallanıyorsun kız. Onlar da yedi bir orada bir. Bak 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 bak. Ne oluyor kızım? He anneciğim ne oldu? Bu ne heyecan, bu ne heyecan? He? Hadi atla salıncağına. Bak. Minnoş ya. Minnoş. Minnoş. Bugün 3. günü hanesinde. Şu anda ilk defa yem yerken görüyorum. Hiç denk gelememiştim. Okuldan yeni geldim daha doğrusu, arkadaşlarla dışarıda işimiz vardı. Tabii orkideyi de devirdik bu arada. <laughs> Kafesi sallıyordum. Çok tatlısın ama sen Çimen. Tipe bak. Acıktın mı sen? Çimen Hanım. Nasıl hızlı yiyor? Şemsi bak, bizden de hızlı yiyen varmış kanka. <laughs> Hadi rahatsız ettim, ye sen yemeğini. Çimen'i saldım. Bugün 4. gün. <laughs> Ama bir tane kuş sesi açtım. Gel Çimen gel. Gel kızım. Ama hiç uçmuyorsun sen ya. Biraz uçman gerekmiyor mu senin? Hadi uç gel. Gel. Anneciğim. Cici kuş. Cici kuş gel. Kaçma gel gel bebeğim gel. Gel kızım. Güzel kızım. Ama sen hiç uçmuyorsun. Kafesini temizledim güzelce. Yemek mi yapacaksın kızım? Yemek mi yapacaksın anneciğim? Ha? Yemek mi yapacaksın bana? <laughs> Alo. Aşkım benim. Kızım. Güzelim. Hadi. Hadi bize güzel bir ne yapsan acaba? Sufle yapsan bize sufle. Sufle mi yapsan acaba? Çimen. Çimen Hanımcığım. Nasılsınız? Bir poz verin bakayım. Şıkşt. Şıkşt. <laughs> Ay Çimen iyi ki almışım arkadaşlar. Çok sevimli ya. Ama elimi falan tırmalıyor. Bugün evde 5. günü. Başlarda çok kaçıyordu. Şimdi böyle çok şey yani. Çok uyumlulaştı. Çok alıştı. Hatta kafesini temizlerken böyle buraya koydum onu. Buraya astım. <laughs> Bana bakıyor dikkatlice. Geldim getirdim, hiç ses çıkmadı. Şimdi kafesini temizledim, geri götürüyorum. Tipe bak. Ya yiyeceğim ben bunu ya. Yiyeceğim. Çok tatlı. Evinize mutlaka bir tane kuş alın. Tamam mı? Hadi bakalım kafese. Kafesini güzelce temizledim. Suyunu, yemini temizledim. <laughs> Ya tipe bak ya. Ve yerine yerleştiriyorum. Biz doğum günü malzemeleri satan bir yere geldik Şemsi ile. <laughs> 29 Ekim için alışveriş yaparken. Bakın kuşuma kafesin içine ne buldum? Bunu alacağım, kafesine asacağım. Ay kuşum benim ya. Çimenime ilk hediyem olsun bu. Çimeni bulun bakalım nerede? Başladı yayamazlıklar, başladı yayamazlıklar, başladı, başladı. Başladı yaramazlıklar, başladı. He. He. Oraya niye girdin? He? Niye girdin oraya? Niye girdin oraya? Niye, niye? Seni yerim ben ya. Sen ne yapıyorsun orada ya? He? İşte böyle tatlı tatlı geçiyor çimenle günlerimiz, değil mi kızım? He? He annesinin balısı. Sen soda mı oldun? Uy kurban olur seni yaratana annen, kurban. Uşinim. Ay sevimliliğe bakın bundaki ya. <laughs> Dur seni içeyim bari Çimen. Hadi iyi geceler, sen bu gece burada yat. Elimi ısırdığı için eldivenle elimize alıyoruz hanımefendiyi şu anda. Yani yapacak bir şey yok Çimen Hanım. Böyle alışana kadar, bak şimdi elimi ısırmaya çalışıyor. <laughs> Ama çok da güzelsin sen ya. Ya çok da tatlı benim kızım ama ya arkadaşlar. Çok da tatlı, çok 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 çok. Böyle bıraksam uçacak şimdi hemen. Çimen. Çimoş. Çimoş. Ne diyorsun sen ya? Sen ne kadar sevimli bir şeysin ya. Ay bu tipe bak. Tipe. Heh. Az öpeceğim seni. Oh. Kızım. Aşkım. Çimen Hanım. Çok tatlısınız efendim. Çok asilsiniz hanımefendiciğim. Renkleriniz bir harika. Şahane. Oo, oh, ısır ısır acımıyor ki. Acımıyor ki, ben eldiven takıyorum çünkü. Acımıyor, acımıyor. <laughs> Tipe bak.
Nisa bir gün bir kuş alacaksın ve o kuşu çok seveceksin deselerdi sanırım inanmazdım. Ya benle kahvede içiyor ya. Ya benim kahvelerime de eşlik ediyor benim güzel kızım. Çimenim. Arkadaşlar biz Çimen'le çok iyi bir arkadaş olduk. Henüz böyle elime tam alamıyorum, ısırıyor. Yani alışmaya çalışıyor. Daha 10 günde olmadı sonuçta ama. Şimdiden bile çok böyle bakın kamerayı çok yaklaştırmama rağmen kaçmıyor. Yani mutlaka kuş almanızı tavsiye ediyorum. Bu vlogu da burada sonlandırayım artık. Çimen'le biz böyle yar ve yaren olduk. Değil mi Çimoş'um? Değil mi benim akıllı kızım? Sen beni mi dinliyorsun? Sen beni mi dinliyorsun? Şu anda sanırım bir 6. günü falan evinde. Evet diyor bakın. Ağzını oynatıyor. Bizden bugünlük bu kadar. Bu pazar vlogumda bu olsun istedim. Kuşla ilgili, kuşlarla alakalı eğer tavsiyeleriniz varsa, ele daha çabuk alışması vesaire için. Gerçi bir sürü YouTube'da videolar izledim ama yine de kuş bakanlarınız varsa kuşlar neyi sevmez, neyi sever? Aşağı yorumlara yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Keyifli, huzurlu, mutlu, yaşamdan keyif aldığımız nice güzel günlerimiz, nice sağlık, huzur, mutluluk, keyif, neşe dolu an ve anılarımız olsun. Ve bu güzel anılar biriksin, çoğalsın, artsın ve bulaşsın. Hoşça kalın efendim. Allah'a emanet olun. Çimen, hadi kızım kapatıyoruz. Hoşça kalın.